En-Nesyri değil ha, En-Nesyri. Çünkü dün <laughs> muhabbette beş altı kişi düzeltmek zorunda kaldım. Onu bir söyleyeyim. Tam bir var ya öyle İngilizler tilki derler. Çakal desem yanlış anlaşılmam değil mi? Doğu Bey gibi demiyorum yani. Ne aslanı çakal bu Esat diyor. Öyle değil. Hani bu sezon güzel goller izleyeceğiz millet. Hazırlanın. Bir yanda Icardi, bir yanda Immobile ve de En-Nesyri. Bitiriciler Ligi'ne hoş geldiniz. Elimde güzel veriler var. Daha önce Yusuf El Arabi'nin elinde tuttuğu bir rekor olan La Liga'da bir faslının tüm zamanların gol rekorunu kırdı. <laughs> Öyle şeyler değil tabii. Ee, yine de bir tane daha söyleyesim geldi, kusura bakmayın. Ocak iki bin yirmi birde iki maç üst üste hat-trick yapıyor. bin dokuz yüz kırklarda yapılmış en son. Campanella Berrocal yapmış. Tarihte bunu yapan üçüncü Sevilla'lıymış. Arada var yetmiş sene. Evet, gereksiz bilgiler. Ee, ben daha çok ne oynar, nasıl tip forvet o konuda veriler sunacağım bu arada. Vedat Muriç'le de konuştum. Ee, aynı ligdeler diye. Onu bir vereceğim size. Siz de bu üç golcüden, yani Icardi, Immobile ve En-Nesyri'den hangisi kaç gol atar bir tahmin oyunu başlatalım. Yorumlara yazın. Tahmininizi de unutmayın ki sezon sonu bilenin havasını buradan bizzat ben atacağım. Ona göre, tamam. Güzel insanlar. Jose Mourinho'ya dikkat edin. Euro iki bin yirmi dörtte en çok İspanya'nın oyununu övmüştü. En son kazanınca da hak eden kazandı diye paylaşım yapmıştı. Hatırladınız mı? Acaba diyorum bu iki transferden sonra oradan bir ilham, bir esinlenme mi olacak? For, forvet tercihine bakar mısınız? Tam bir kenarlar çalışsın, içeriye bıraksın oyuncusu oldu. Ceza sahasına çok adam sokmalı bir sistemmiş gibi duruyor. Geçen sene çok dönem muhabbetti arkadaş arasında. Icardi Fener'de olsa kaç gol atardı diye. Hani Tadic çok besliyordu ya. Çünkü ad- adamın güme giden yirmiden fazla gol pası var biliyorsun. Rekor geliştireceği oyuncu En-Nesyri işte. Kafasına at, ayağına at, önüne at, sol ayağına at. Ee, solla çok gol atıyor. Gollerin yüzde yirmisi sol ayakla atılmış. Bunları yaparken de hareketli, oyunun anlarında bir sol ayak, bir sağ ayak derken kafa karıştırma mı dersin, savunmayı zorda bırakma mı dersin? Çakal o yüzden <laughs> dedim işte. Bir de zıplaması var tabii. Allah Allah. Çatlıya da darbeli vuruyor. Yani onu geniş zamanda ayrıca inceleyeceğim. Hani çok yükseğe çıkarak mı yapıyor onu? Tam desteği nasıl alıyor? O güzel konu. Şimdi Ekspres'teyiz ama Pele'nin benim bildiğim ölçüyorlar bir yetmiş üç boyla iki doksan beş zıplıyor. Cristiano Ronaldo da bir seksen yedi ile boyuyla iki doksan üçü görüyor. Neyse biz elde olan verilerle devam edelim madem. Comparisonator'dan son iki seneki rakamlarına baktım, karşılaştırdım. Golü atmış. Golle biten atak aksiyonunda bulunması artmış. İsabetli şutu aynı. Dribbling'i neredeyse aynı. Toplam şansında falan azalma yok adamı, tamam mı? Gole dönüştürme yüzdesi de yüzde on sekizden otuz dörde çıkmış. İyiyken geliyor yani.
Üçünün atacağı güzel goller için T S Y'de akredite olmayı düşünüyorum. Siz görüntü izlerken öyle toparlayayım bari. Onlar da tabii torpili bırakıp artık bizi de kabul ederlerse T S Y'de bakacağız. Güzel bir tercih gibi duruyor. Çok iyi bitirme. Ceza sahası içinde o direnci gösterme. İyi de top sürme var. Ve zeki oyuncu dediğimiz gibi. Yaşı da yirmi yedi. Sevilla'nın dört üç üçünde de işledi. Bazen solunda sağında da oynadı ama oraları da harika yapsaydı bugün bu transferden bahsedemiyorduk, onu da diyeyim yani. Böyle tam bir Şampiyonlar Ligi takımı deriz ya o seviye için. Oyunu rakibi bağlayan bir oyuncu da olması gerekiyor ya. Vedat Muriç de söyledi onu. Vedat Muriç'e sordum. Sonuçta aynı ligin oyuncusu, aynı mevki falan, net bilgi verir diye. Ne yazmış? Şimdi aynı ile okuyacağım size. Ceza alanı golcüsü. Hava topu bu kadar iyi olan bir forvet uzun zamandır görmedim. İnanılmaz sıçrama özelliği var. Bence tek zayıf olduğu konu takımı oynatması. Yani tek pivot santraforlar. Mesela Dzeko takımı müthiş oynatıyordu. Onda bu yok. Var ama yeterli değil. Şahsi fikrim onun dışında alışma sürecini atlatırsa çok gol atar. Aslında bu kadar güzel insanlar. En-Nesyri yaratıcı değil, bitirici forvet, tamam. Vedat Muriç'in sözleri yeterliydi. Ee, ben de işte daha önce anlattığım Fas'taki altıncı Muhammed Akademisi'nin ürünü olduğunu falan söylesem olurdu. Oradan Malaga'ya, Leganes'e, en sonunda yirmi kağıda Sevilla'ya. Ee, belki saha içinden iki ilavem olurdu bu notlara. Birincisi Fenerbahçe'nin duran top setlerini merak ediyordum zaten. Yeni sezonda bu kafacıdan sonra merakım iyice arttı. Hatırla, İspanya mıydı o rakip Dünya Kupası'nda attığı kornerden? Rakip önemli değil de bayağı darbeli yine. Yok, Portekiz'de attı o başka. Ee, o da yani falan. Bir de neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu Kuzey Afrikalılar için, işte Faslılar için falan çok negatif sözler de söylendi ya bizde. İşte disiplinsizler, uyumsuzlar falan. O doğru mudur? Öylesine söylenmiş midir? O açıdan da artık test olacak. Benim için ama. Öyle çıkarsa, çünkü Maxim'in falan da var, zor. Ama Jose Mourinho işini bilir abi. Yolda da çevirip soran kardeşlerimiz oluyordu bana. Nasıl transfer abi falan. Onlara da aynısını söyledim. Artık Mourinho var. Yani o kadar büyük adam getirdiniz, artık onu da yargılayarak başlayamayalım. Hoca istediyse nokta. Öyle yani. Bakalım İspanya esintili bir Fenerbahçe mi izleyeceğiz? Merak ederim. Orada da hadi topu Semih Sezerli'ye atayım. Onun yorumlarıyla bitireyim. Konuştuk bu konuyu çünkü, dedim yayınlayacağım. Ben yorum okumaya <laughs> alta geçiyorum.
Mourinho'yu düşünüyorum. İkinci bölgeye bir takım savunması çizecek. Bu noktada arka taraf boş kalacak ve arkaya sarkabilen En-Nesyri gibi bir oyuncuya sahipsiniz. Dribbling özelliği var. Fuleli ve atletizmde çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz ki iki formülde kullanacak bence. Merkez santraforlu Dzeko ile beraber oyunu bir. İkincisi merkez santraforsuz Dzeko'nun olmadığı oyunda da içeride dolaşım sağlayan, kutu içini boşaltan, tekrardan driblinglerle giren bir oyuncu olacak En-Nesyri. Asist özelliği düşük, kariyerinin toplamında dokuz asist yapmış ama Mourinho derse ben seninle burada işbirlikçilik istiyorum. İşte o zaman Dzeko ile En-Nesyri buluşması kariyerinde yaptığı dokuz asist katkısının tamamını bir sezonda Fenerbahçe'de verebilir.